Öğrenebilir miyim?
Akıntı.
Akıntı. Akın Bey, burada kıyma sırasındasınız sanırım.
Kıyma kuşbaşı hangisi varsa. Ne çıkıyoruz ama şu anda kuşbaşı zaten
Her zaman var. Niye kuşbaşı?
gelmemiş.
Böyle sık yok oluyor mu?
Vallahi ben ilk denemem burada, bilemiyorum.
İlk kez mi geliyorsunuz?
<laughs> İlk kez geliyoruz. Biz yani onu bilemiyoruz.
Biz de buranın varlığından çok haberdar değiliz.
Niye her gün geçen sene gördünüz duydunuz?
Yok, biz özellikle buraya geldik.
Ha, iyi. Göremezsiniz ya. Doğru.
Fiyatlar arasında çok mu fark var?
Çok var.
İnsanlar o yüzden
Oluyor diyor. Diyor ki Ramazan geliyor diye herhalde Ramazan.
Ramazan hazırlığı.
Hazırlığında olanlar var. Yani onun için biraz daha çok oluyor.
Buradaki fiyatların market fiyatlarıyla eş olmasını ister misiniz?
Nerede o şans? Var mı? Var mı? Hayatta yok. Yani bu da bilmiyorum. Seçim sonrası bu fiyatlar kalır.
Seçimden umutluyuz diyelim o zaman.
Bilemiyorum artık. Seçim sonrası bu fiyat kalırsa çok büyük başarı.
Beklemek istediğiniz herhangi bir talebiniz var mı?
Ama işte vatandaşın halini görüyorlar. Herkes gören de bilgiyi versin. Ne diyorlarsa biz de onlara uyuyoruz. Ama işte gören yok gibi geliyor bu işlerde.
Umudumuzu yitirmeyelim o zaman.
Umutsuz yaşanmaz. Her zaman rica ederim.
Düşünenler utansın, başka ne konuşayım?
Doğru söylüyor.
Kaç yaşındasın?
Ben mi? Kaç yaşına göstereyim yavrum?
yetmiş beş var.
yirmi beş.
Kızım sen de beni temel yaşlandırıyorsun yavrum ya. Hadi on beş yaşında falan deseydin kızım, ne yapayım ben şimdi yavrum?
Ama gösterişin daha genç de bir yirmiler vardı da.
yetmiş iki.
yetmiş iki.
Ya.
Eskiden de böyle miydi?
Kızım eskiden ben böyle bir şey görmedim ki yavrum. Eskiden büyük vardı, küçük vardı, sevgi, saygı vardı. Şimdi onların hepsi öldü kızım. Onlar öldükten sonra bir şey kalmadı. Ya.
Seçimlerden sonra senin ne gibi bir talebin var?
Şimdi kızım benim ne talebim olacak? Vatandaş huzurlu olsun, saygı, sevgi olsun, başka bir şey istemiyorum ki ben yavrum.
Bu fiyatlar market fiyatlarıyla eşdeğer olsun.
Kızım, kızım, burada ben niye bekliyorum? Markette alamadığım için burada en azından yüz lira mesela. Kıymanın kilosu burada ucuz olduğu için buraya bekliyorum. Sabahın beşinde gel burada bekle. Allah'tan reva mı yani?
Her ay geliyor musun abi?
Bir, her ay geliyor. Her ay. Bir de lafa geldim miydi şey yapıyor yani. Neyse söylemeyin. <laughs> Bir de orayı söylemeyin.
Araba geliyor hocam.
yetmiş yaşından bu yana ben iki kişi gördüm. Bir rahmetli Bülent Ecevit, biri de şey, Muhsin Yazıcıoğlu.
Muhsin Yazıcı.
Dışarıda iki yüz on lira, iki yüz otuz lira. Burada yüz lira.
Her gün böyle sıra oluyor.
Her gün böyle, her gün, her gün.
Kavga oluyor mu burada?
He?
Kavgalar oluyor mu sıra?
Kavga olmuyor, yok. Her gün böyle sıra. Sabah üçte, dörtte, birde geliyor, isim sırası yapıyor kızım. Ondan sonra böyle sıraya geçiyor. Ondan sonra numara alıyor saat yedide.
Sen hep buradasın.
Ben buradayım.
Peki buradaki fiyatlarla normal market fiyatları arasındaki fark neden fark var?
Çok fark var. yüz elli lira bilemem ben onu. Devlete soracağım.
Senin fikrin ne ama? Senin fikrin önemli.
Benim fikrim fırsatçılık. Başka bir şey yok. Ben üç liraya veriyorsam öbürü on liraya veriyor. Fırsatçılık bu. Doğru mu?
Doğru.
Yani. Ben simidi beş liraya veriyorum, adam şurada on liraya veriyor. Fırsat ben de kazanıyorum. Allah'a çok şükür o da kazanıyor.
Marketler kendileri üstüne ekstradan mı koyuyorlar faiz fiyat?
Tabii ekstra koyuyor tabii. Fırsatçılık.
Kaçta açılıyor burası?
Sabah yedi bu yedide numara veriyorlar. Fiş, aa böyle fiş veriyor. Saat üçte, birde, ikide geliyor. İsim sırası oluyor. Ondan sonra böyle sıraya geçiyor. yedide fişini alıyor. Ondan sonra onlar onlar alıyorlar içeri.
Sekiz buçukta başlıyor.
Sekiz buçukta başlıyor pes.
Kaça kadar sürüyor?
Akşam beşe kadar.
Beşe kadar. Her gün böyle.
Her gün böyle.
Sen de her gün buradasın.
Her gün buradayım ben.
Her geldiğimde seni ziyaret ederim o zaman.
Tamam, gel buradayım. Buyurun çay ısmarlayın.
Tamam.